MisMisTariflerden merhabalar. Bugün sizlerle kek kalıbında börek tarifini paylaşmak istiyorum. Görselliğiyle, tadıyla harika bir tarif. Pratik, yapımı kolay, lezzetli bir börek olacak. İçi asla hamur olmayacak, her kat bıçakla kesilince ayrılacak. Böreğimizin yapımına başlayalım. Kabımıza 2 tane yumurtayı, yarım su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı suyu, 1 su bardağı sütü dökelim. Güzelce karıştıralım. Böreğimizi ıslatacağımız sosumuzun içinde yumurtalar süte karışıncaya kadar çırpalım. İç harcımız içinde bir tutam maydanozu doğrayalım, kabımıza alalım. İçine 1 su bardağı lor ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Böreğimiz için 4 tane yufka kullanacağız. Ben kek kalıbını güzelce yağladım. Üzerine susam serptim. Bir tane yufkayı kalıbımıza bölmeden yayalım. Uçlarından biraz dışarıya sarkıtalım. 1,5 yufkayı elimizle parçalayalım. Sosumuza batıralım. Hafif soslu bırakalım. Kek kalıbımıza yayalım. Her parça için aynı işlemi yapalım. Yufkaları sosladıktan sonra üzerlerine iç harcımızın hepsini eşit şekilde koyalım. Tekrar 1,5 yufkayı elimizle parçalayalım, sosumuza bulayalım. İç harcımızın üzerini yufkaları açarak kaplayalım. Son olarak kek kalıbımızın dış kısmında kalan yufkaları böreğimizin üzerine kapatalım. Kalan sosumuzu da üzerine yayalım. 180 derecede 35 dakika pişirelim. Böreğimizi mutlaka deneyin derim. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Tarifimi denemek isteyenler için malzeme listesini açıklamalar bölümüne bıraktım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.